Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji, ben Emriye. Sevgili oğlaklar, nasılsınız? Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Bakalım Temmuz ayında sizleri neler bekliyor imiş. Temmuz ayında öncelikle üç Temmuz'da e, Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. sekizinci eve geçiyor. Artık ilişkilerde bazı kararlar almanın vakti. Bu kararları alırken çok tatlı bir taraftan almayacaksınız. Biraz böyle yıkıcı, kırıcı taraftan alabilirsiniz bu kararları. Aynı zamanda aileden gelen getiriler, maddi manevi getir, e, aileden alacağınız miraslar ya da işte mahkeme durumlarınız varsa bu konularda da çok böyle merhametli olmayacağınızı söyleyebilirim. Sezar'ın hakkının Sezar'da olması gerektiğini vurgulayacaksınız diyebilirim arkadaşlar. altı Temmuz'la beraber tam da sizin karşınızda, yani İlişkiler evinizde bir yeni ay yaşayacaksınız. İlişkilerde ciddi adımlar atabilirsiniz. Oğlaklardan çokça evlilik haberi duyabileceğimiz gibi evli oğlaklardan da boşanma ya da çocuk haberleri alabiliriz. Yani mutlaka ilişkinin dinamiğiyle alakalı bir değişim olacak. Ama ben burada tatlış bir etki görüyorum. Çoğu evli oğlakların bir çocuk haberiyle bu evliliği taçlandıracağını düşünüyorum. Bir üst aşamaya taşıyabilirsiniz. Aşık olabilirsiniz. Eğlenmeye doyamayacağınız bir Temmuz ayı sizleri bekliyor. Temmuz ayından iyi etkilenen nadir burçlardansınız. Kıymetini bilin diyebilirim arkadaşlar. sekiz Temmuz'la beraber attığınız adım düşüncelerinizin ne kadar doğru olduğunu fark edeceksiniz. Özellikle çalışma arkadaşlarınızla alakalı. Çalışma arkadaşlarınızla alakalı eğer ki böyle toksik durumlar varsa, bir şeylerin farkındalığını yaşıyorsanız ve bu konulara müdahale ettiyseniz doğru müdahaleleri doğru zamanda ve doğru yerde yaptığınızı fark edeceksiniz. Zaten Temmuz ayı Oğlak etkili, Satürn etkili, disiplin, doğruluk, ada, e, adalet demeyeyim de disiplin, doğruluk ve olması gereken bu noktasını çok fazla vurguladığı için, sizin doğanızda, yapınızda bu olduğu için siz bu ayı çok daha rahat atlatacaksınız. Çünkü siz idmanlı olarak geldiniz zaten bunlar. Disiplindir, istikrardır. Bunlar sizin işiniz zaten. Bunları da sağlayacaksınız diyebilirim arkadaşlar. on bir Temmuz'la beraber şöyle bir baktığımda kiminiz aile kurup, kiminiz ailesini büyütüp, kiminiz e, ailesine yeni elemanlar ekleyebilir. <laughs> Yani bunları anladınız. Çocuk bekleyen mi dersin, evlenen mi dersin, işte evlilik kararı alan mı dersin? Hayatta önemli kararlar alabilirsiniz. Bazı oğlakları kariyer hedefleri, kariyerlerinde değişik önemli radikal, radikal kararlar alırken görebiliriz. Ama bu noktada doğru kararı aldığınızdan emin olmalısınız. Gerçekten bir kariyer değişikliği ya da kariyerde yükselme elbette ki istersiniz. Ama iş değişikliği yapacaklar için özellikle gerçekten bu değişikliğin size yarayacağından emin misiniz? Bunu iyi öngörmeniz gerekiyor. Çünkü size şu anda nefes aldırıcı gibi görünen bazı kararlar ileride sizin nefesinizi daraltabilir, kesebilir. O yüzden birazcık emin olmadığınız adımlar atmayın. Oğlak Burcu'nun doğasına aykırı davranmayın arkadaşlar.
on iki Temmuz'la beraber aslında finansal olarak hayatınızda önemli kararlar alacaksınız. Venüs de Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber hayatınızdaki önemli adımları, dönüştürmek zorunda kalacağınız adımları dönüştüreceksiniz arkadaşlar. Yani finansal durumlarınızı iyileştirmeye yönelik ne varsa bu harcamak, yatırım yapmak, mevcutu elinde tutmak, ne, ne şekilde olması gerekiyorsa o şekilde yapacak bir enerjiyi elinizde tutup bunu da hayatınıza geçirmeye başlayacaksınız. Dediğim gibi siz disiplinli olma noktasında idmanlı bir burçsunuz sevgili oğlaklar. on beş Temmuz biraz zor bir süreç. İlişkilerde ya tamam ya devam diyeceğiniz bir süreçtesiniz. Ee, özellikle romantik ilişkilerinizde ani kararlar alabilirsiniz. Ani evlilik kararı, evlilik teklifi alabileceğiniz gibi evlilik teklifi bekliyorsanız almayabilirsiniz. Bir anda farklı şeylerin döndüğünü öğrenebilirsiniz. Tatlış bir taraftan gelmeyecek. Ayrıca kadın dinleyicilerim için lütfen e, kadınsal hastalıklarla alakalı kontrollerinizi iyi bir şekilde yapın. Sağlığınızla alakalı bazı durumlar olabilir. Dikkatli olun derim arkadaşlar. yirmi bir Temmuz'la beraber tam da sizin burcunuzda ikinci dolunayı yaşayacağız. Haziran'ın yirmi, Haziran'ın yirmi birinde, pardon yirmi ikisinde bir, bir derecesinde bir dolunay yaşamıştık. Şimdi e, Temmuz'un yirmi birinde yirmi dokuz derecede bir dolunay yaşayacağız. Bu da sizin yine birinci evinizde olacak. Yani sizi Haziran'da hazırlayan dolunay, o dönemde hazırlıksız yakalandığınız şeyleri bu dönemde iyileştirmeniz için size bir fırsat tanıyacaktır. Özellikle finansal konularda sevgili arkadaşlar. Ee, kariyerinizle alakalı önemli değişimler yaşayacaksınız demiştim. Doğru karar verdiğinizi düşünüyorsanız zaten doğru kararı vermişsinizdir ve bunun meyvelerini toplayacaksınız kısa sürede. Ama yine de finansal olarak sizi zarara sokacak her adımını atmadan önce imtina etmeniz, detaylarını, her riski iyice tespit etmeniz gerekiyor. Bunu vurguluyor bu dolunay. Bu dolunayla beraber bunu fark edeceksiniz. İlişkileriniz daha iyileşici bir taraftan olacak. Daha iyileşmiş bir taraftan. Burada artık o dolunaya kadar olan süreçte siz zaten ilişkinizi iyileştirdiniz. İlişkinizle alakalı vereceğiniz kararları, alacağınız e, kararları, atacağınız adımları iyi tespit ettiniz. Tespit edemediyseniz de bu dolunayda o tespit edemediğiniz yerler gün yüzüne çıkacaktır diyebilirim. Hedeflerinize tam fokus, dediğim gibi kariyer odaklı bir dolunay yaşayacaksınız. Finansal paylaşımlarda ailenizden gelecek kaynakları, aileyle sıkıntı yaşayanlar varsa bunları çözecekler ve oradan kaynaklarını alabilecekler. Mahkeme durumlarınız varsa bunlar nihayete erebilir sevgili arkadaşlar. Ee, eğlenmek, tatil yapmak gibi planlarınız biraz Ağustos ayına sarkabilir. Çünkü siz bunu finansal olarak değerlendirip finansal durumunuzu garanti bir şekilde ayarlamadan zaten o tatile çıkmak istemeyebilirsiniz. Ee, ama güzel bir şekilde finansınızı, e, paranızı yöneteceğinizi söyleyebilirim sevgili oğlaklar. yirmi iki yirmi üç Temmuz'la beraber aksiyon alamadığınız ne varsa bu konularda aksiyon alacaksınız. Dediğim gibi mutlaka paylaşımlarınızı, paranızı ne şekilde değerlendirdiğiniz, ne şekilde yaptığınız, ne şekilde yapmanız gerektiği, ne şekilde yapmamanız gerektiğini e, burada önemini vurgulayacak bazı olaylar yaşayacaksınız. Ama size bunun etkilerinin ben hep pozitif bir taraftan geleceğini söyleyebilirim. Sizi yıkmamasının sebebi yıkıcı bir şey yaşamayacağınızdan değil, her zaman söylüyorum, idmanlı olduğunuzdan dolayı. yirmi beş Temmuz'la beraber artık evet, iş arkadaşlarınızla, kariyerinizle alakalı önemli noktaları çözümlemiş olacaksınız. Kafanız rahatlamaya başlayacak. otuz bir Temmuz'la beraber de derin bir nefes alıp derin bir nefes vereceksiniz arkadaşlar. Ulaşmak istediğiniz noktadan da ötesine ulaşmış bir şekilde bulabilirsiniz kendinizi. Temmuz ayı çok yoğun ama çok etkili geçecek sizler için. Ee, güzel değerlendirin fırsatları ve e, negatif gibi görünen şeylerin de aslında altında pozitif şeyler olduğunun farkındalığını yaşayacağınız bir süreç olacak. otuz bir Temmuz da bunun için önemli bir gün diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili oğlaklar, benim sizler için Temmuz ayı yorumum bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için Instagram adresim Lydia Astroloji, TikTok hesabım Lydia Astroloji ve Gmail hesabımdan, mail hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda danışmanlık satın almak isterseniz Shophier hesabımdan satın alabilir ya da Instagram'dan D M yoluyla bana ulaşıp gerekli bilgileri edinebilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.